Dostlar, herkese merhabalar. Dostlar, şimdi 11 numarada doka yanaşacağız. Dok yanaşması nasıl yapacağız? Şimdi dostlar, aracı öncelikle bir düz hale getirmemiz lazım. Şimdi aracı düz hale getirebilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Bakın şu anda sol aynadan görmüyorsunuz dorseyi tamamen. Ancak sağ aynadan görüyorsunuz. Şimdi dorseyi görmüş olduğumuz tarafa doğru direksiyonumuzu büktüğümüzde arabayı düz hale çevireceğiz arkadaşlar. Bakın şimdi. Bakın şu anda araç düz. Olayın mantığı budur dostlar. Şimdi aracımız düzken tekrar direksiyonumuzu düzlüyoruz. Şimdi ufak düzeltme manevralarıyla geriye doğru geliyoruz. Bakın. Genellikle soldan yanaşırız arkadaşlar. Çok zorunlu kalmadığımız sürece soldan yanaşırız. Çünkü sağdan yanaştığımızda görüş açımız kayboluyor tamamıyla. Şimdi nereye yanaşacağımıza bir bakalım. Ona göre. Evet, bakın şuraya yanaşacağız dostlar. Gördünüz mü? Şimdi dostlar 11'in tam karşısındayız. Biz 11'e yanaşacağız. Şimdi yapmamız gereken şey ne? 11'i bir dok mesafesi kadar geçeceğiz dostlar. Ondan sonra tamamen sağa kıracağız arkadaşlar. Bakın kırdım. Şimdi de tamamen sola kıracağız dostlar. Ve düzleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar görüyor musunuz? Arabamız tam olarak şu anda muz pozisyonunda. Şimdi geriye doğru manevramıza başlıyoruz. Şimdi sağ tarafa doğru direksiyonumu kırıyorum şu an. Şu anda arkadaşlar tamamen sola kırdım dostlar. Evet, bakın şu anda ufak bir makaslama yaptı. Şu anda dorse sola kırmış olmama rağmen sağ tarafa doğru değil de sola gidiyor. Şimdi ne yapacağız dostlar? Şimdi de hemen açıyı düzelteceğiz. Birazcık sağa alacağım şöyle. Aradaki açıyı kırdık. Şimdi ben sola büktüğümde bu sefer dorse sağ tarafa doğru gitmeye devam edecek arkadaşlar.
Bir miktar daha şöyle düzeltme yapıyoruz. Evet, şu anda yeterli. Şu anda tekrar sol tarafa doğru kırdım. Bakın aracı tekrar düzleme mantığından bahsettim size. Dorseyi o tarafta gördüm, oraya büktüm. Bu tarafta gördüm, buraya büktüm. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi aracımız tamamen düz bir şekilde doka oturdu. Şöyle göstereyim.